Evet, bu soruda şu A noktası BD doğrusu boyunca katlandığında şurada bir açı oluşacak ve o açının ölçüsünü bizden istiyor. Şimdi öncelikle şu muhteşem üçten şu iki kenar eşitse, kenar ortaysa ve 90 derece ise muhteşem üçte bu da onlara eşittir. Onu yazalım. Şimdi BD doğrusu boyunca katlandığı zaman şu A noktası buraya alalım. Şöyle birleştirelim. Evet, bizden şu alfa açısını istiyor. Şu alfa istiyor. Evet, şu ikisi eşit olduğu için şurası ne olacak? 55 derece olacak ikizkenar üçgenden. AD kenarı, şu AD kenarı buraya geldi. Daha sonra şu AB kenarı, şu da AB kenarı, bunlar birbirine eşittir. Evet, şu şekle baktığımız zaman hem şu ikisi birbirine eşit hem de bu ikisi birbirine eşit. Bu bir deltoiddir. Deltoid de şu köşegen açıortaydır. Yani şurası 55 ise bunun tamamı da 55'tir. Şu açıyı bulalım. Bu açı da şu ikizkenar üçgenden ya da şu 90 derece 90'dan 55 çıkarsak ne kalır? 35 kalır buraya. Evet, şurası 55 ise burada 55'tir dedik. O zaman alfa artı 35 eşittir 55 ise alfamız eşittir 20 çıkar.